Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Konuşan Kediler 1. bölüm izleyeceğiz ve yanında Doruk var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba Ömer.
Evet, başlıyorum. Aa, başlamadı. Hı.
Ay ay ay.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi?
Ve başladık.
Lan.
Konuşan Kediler 3 başlayacak.
Ne?
Onu kaçırmamam lazım.
Arkadaşlar.
Anne hop. Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim.
Lan.
Bekle beni yemek, geliyorum sana. Allah.
Şuradan da şöyle inelim.
Çok komik.
Hop. Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa ne dağınık adamsın lan.
Lan.
Bir kere de topla şu odanı.
Gitti.
Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze. Lan ısırırım seni.
Abi.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
<laughs>
Hadi.
Yakalayacağım seni. Dursana oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay! Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah.
Arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Lan.
Anne mamamı getirsene.
Bu ne lan, yine mi aynı şaka?
Arkadaşlar kedilerin sanatıyla değişik bir şey mi var ya?
Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha ne güzel sarı bir bot. Hop.
Aynen.
Ay lan delikmiş bu.
Lan.
Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan.
<laughs>
Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz.
Tamam, bir dakika.
Lan.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu serinin devamını istiyorsanız gömçürün.
O ne lan? Balık mı o? Hay Allah senin lan, yine mi sen ruh hastası pislik?
Lan.
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım.
Buhar.
Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah!
Lan.
Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir?
Abi çok iyi.
Bu ne lan?
Ay ay, çok komik.
Gelme lan! Lan gelme!
<laughs>
Lan.
Ulan patladı herif ya. Ulan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Ay arkadaşlar, karnım.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha?
<laughs>
Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan? Bu ne tembellik bu, ne zamandır ya? Ha?
Çok iyi lan.
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Evet.
Ha tabi tabi kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor.
Lan.
Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var.
<laughs>
Bir koklayalım şu çorapları nasılmış.
Kokla bari.
Ulan bu ne oğlum?
Lan.
Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Kedi zehirlenecek lan.
Evet.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, çok kakam geldi hop hop hop.
Lan
Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
gözleri de içine düşürmüş.
Bir dakika, bir dakika.
Hazır.
Çok kakam geldi hop. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, çok kakam geldi.
Tamam bak.
Lan çok iyi.
Duydun mu? Çok kakam geldi diyor.
Hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır. Nişan al. Ateş. Oy anam.
<laughs>
Aa!
Yok olmadı, bu yenmez.
Aa!
Anne yemek bitti. Oy anam bana bu ne lan?
Lan.
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da
Ne zaman olacak? Çok acıktım.
Oha.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan?
Ha?
Lan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Hey anam! Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Oo, susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba.
Oha lan.
Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha.
Ha?
Timsah olmasın bu? Timsah lan. Lan timsah bu. Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var imdat!
Ana.
Kurtarın beni, banyoda timsah var. Abo timsah var. Timsah.
Ay, bitti mi? Hadi bunu açalım. Ay ay. Reklam değil mi? Şu reklamdan hemen şey yapayım.
Wait! Did you download Grammarly?
Sus.
Hey Duman, eve kırmızı böcekler girmiş.
Oy.
Çabuk yakala oğlum onları.
Görüyorum sahip. Oy. Oy çok hızlı gidiyorlar. Yakalayamıyorum bir türlü. Nereden girdiler acaba? İşte burada. Hop. Ay. Nereden çıktın ya? İşte oradalar. Sahip ben bunları biliyorum. Ateş böceği bunlar. Oy gel buraya dedim. Ben bunlardan çok yakaladım daha önce. Hop. Ha, şimdi de duvarda yürüyorlar. Hiçbir yere kaçamazsın yaramaz böcek. Şimdi yakaladım seni. Oy. Ne oluyor ya? Allah Allah.
Kediler uzun mesafe atlayışlarında son derece uzman hayvanlardır.
Oha, bilmiyorduk da.
Oha.
Tabi bazıları hariç.
Lan adam Süpermen çıktı.
Punto, sakın o sehpanın üzerine çıkayım deme.
Oy. Hop. Sahip gördüğün gibi sehpanın üzerine çıkmıyorum. Uzun bir kaşığı olan var mı acaba?
Lan.
Bu hain sahip en sevdiğim oyuncağı dolabın üstüne saklamış. Ama biz kediler çok iyi atlayıcıyızdır. 1, 2, uy kafam.
Aha. Çok iyi atladın.
Neyse.
Of çok ıslandım. Şuraya bir kurulanayım.
Yeri çok iyi atladın.
Oy anam. <laughs> Seni şapşal köpek.
Oha.
Ay, en sevdiğim çizgi film başladı.
Evet ben burada kediyi tutuyorum.
Ben de.
Ben de. Çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım. Anne şu sütü ver bana, biberonu.
Oy, oy.
Kıpırdama. Kal öyle.
Oy, sahip ne yapıyorsun ya? Bütün pirelerimi çektin.
Oha.
Çekeceğim tabii. Ne yapıyorsun? Pire mi besliyorsun üstünde?
Ya banyoda gidiyordu onlar.
Sanki banyo yaptığın var. Getir şu kuyruğunu.
Ya kuyruğumdan çok gıdıklanıyorum ama öyle yapma. <laughs>
Tam dayaklıksın Pamuk, tam. Dön şöyle.
Öf ya.
Tut bakalım Tekir.
Hop.
Arkadaşlar çok iyi.
Ay işte yakaladım, işte yakaladım, yakaladım. Oy, oy, anam, oy bacağım, oy belim, kafam, oy anam, kuyruğum. Yakalayamadım. Ay inanmıyorum sana Tekir.
Kanka yeter, video biraz uzadı.
Kanka 7 dakika oldu.
Gel buraya dedim, kaçamazsın
Aynen.
Ha bu son olsun.
benden.
Okey.
Abi ne yapıyorsun?
Aynen aynen.
Oo Sarman kolay gelsin.
Anam.
Yine mi konuşan kediler izliyorsun?
O adamın laptopuna bak.
Öğretmenim yani sahip, ben aslında buradaki kalemle şey yapıyordum, resim ödev yapıyordum yani.
Aa çok iyi lan.
Ödev yaparken ben birdenbire bilgisayarda karşıma konuşan kediler çıktı. Sonra ben konuşan kedilere bakıyordum öyle yani.
<laughs> Arkadaşlar kedi bize dönüştü.
Aferin Sarman, aferin. Böyle devam et.
Evet.
Emredersiniz komutanım, sahip.
<laughs> Ey maşallah, şu
Oy anam, balık buldum.
Ana.
bıçak nerede ya? Hah, buradaymış.
Bu.
Şu balığı bir keseyim en iyisi. <laughs> Temizleyeyim. Lan balık nerede ya? Allah Allah.
Ha bu da ne? Bir top. Sen dur bakayım yaramaz ayak. Ayak topu değil o. El topu. Ne biçim bir top bu ya? Bakalım sana yeni aldığımız evi beğenecek misin Tekir?
Lan.
Aa, bana ev mi aldınız bakayım?
Çok değişik.
Biraz küçük değil mi ya bu?
Bu ne biçim bir ev?
Bu ne biçim ev ya bu? Kaplumbağa mıyım ben ya? Bu kaplumbağa evi. Çadır ya bu. Bildiğin çadır, şuraya bak, yağmurluk gibi bir şey bu. Yamuluyor, bükülüyor. Ben bunun içinde nasıl uyuyayım? Benim su kabım bile bundan büyük. Bunu mu aldınız yani? Ala ala bunu mu aldınız? Ben başkasının kedisi olacağım. Ben konuşmuyorum ikinizle de. Of, çok canım sıkılıyor. Ha, bir lastik. Fareleri bununla avlayabilirim. <laughs> Oo, çok iyi atış.
Evet.
Hey kedi, çekil yolumun üstünden.
Ne? Bana mı dedin?
Bu kedi laftan anlamıyor kardeşim, buna dersini verelim.
Lan! Oy, ne oluyor ya?
<laughs>
Lan!
Arkadaşlar.
İyi vuruştu kardeşim, kaçırdın korkak kediyi.
<laughs>
Şimdi görürsünüz siz. Ay, ben karate biliyorum, mahvedeceğim sizi.
Oyanam.
<laughs> Bence bu kedi keçileri kaçırmış kanka.
Ne oluyor ya? Bobby, iyi misin?
Ba!
Oy, Allah cezanı versin Bobby.
Şaka lan şaka.
Oha.
Miskin.
<laughs>
Miskin.
Ne var ya?
Miskin.
Ne oluyor ya?
Miskin.
Oğlum uyutmadın lan beni.
Miskin.
Lan.
Miskin.
Bak sinir olmaya başladım şu anda.
Miskin.
Ama başlayacağım artık miskin miskin, bir rahat vermedin bana ya.
Da arkadaşlar.
Haha, devam et. 3 kere A, A, A.
3 kere A, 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 3
3 kere B,
Ana.
kere B, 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 3 kere A, 3 kere B, Alfa, B, C, D, E.
B, B. 3 kere A, 3 kere B, Alfa, B. Oğlum uzatmasana ya, bitti oyun, Allah Allah. Şapşik.
Öf, hayatımda gördüğüm en saçma oyun.
Arkadaşlar.
Gitti galiba.
Arkadaşlar
Gitti.
kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, sizi seviyoruz. Ve kesinlikle kesinlikle Doruk'un bir abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.